Evet arkadaşlar, renk çemberi metnimizin diğer etkinlikleriyle dersimize devam ediyoruz. Şimdi beşinci etkinlikte aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili geçiş ve bağlantı ifadelerini inceleyerek bu ifadelerin cümlenin anlamına olan katkısını belirtiniz diyor. Şimdi altı çizili ama, ancak ve oysa sözcükleri var. Bu e, geçiş ve bağlantı ifadeleri farklı düşünceleri vurgulamak ve cümleleri karşıtlık ilgisiyle bağlamak amacıyla kullanılmıştır. Farklı düşünceleri vurgulamak ve karşıtlık ifadelerini belirtmek ikinci cümlede olduğu gibi. Siz de ama, fakat, ancak, lakin, buna rağmen, bununla birlikte sözcüklerinden üçünü seçiniz. Seçtiğiniz sözcükleri birer cümlede kullanınız. Evet, siz sö- seçtiğiniz sözcüklerle arkadaşlar cümleler kurun. Ben de kendi cümlelerimi söyleyeyim. Ee, bir tane ama ile kullanalım. Akşam size gelecektim ama işim çıktı. İkinci cümle. Sana gelecektim fakat misafir geldi. Sana katılıyorum. Bununla birlikte düşüncene saygı duyuyorum gibi bu ifadeleri kullandım ben. E, bu ifadeleri cümlelerde kullandım. Siz de seçtiğiniz üç tane e, kelimeyle üç tane cümle yazıyorsunuz buraya. Evet, altıncı etkinlikte metinde verilmeyen renklerden birini seçiniz. Seçtiğiniz rengin sizde hangi duyguları çağrıştırdığını anlatan bir konuşma yapınız. Ee, burada hangi renklerden bahsedilmiyordu? Mesela kahverengi renginden bahsedilmiyor. Kahverengi rengiyle ilgili e, kısa bir şey yazabilirsiniz. Kahverengi renginin sizde yaptığı çağrışımı yazabilirsiniz buraya. Evet, yedinci etkinlikte de A şıkkında şöyle diyor. A bölümünde aşağıdaki haber metnini okuyunuz, görselleri yorumlayınız. B. Haberin görselleri seçilirken nelere dikkat edilmiştir? Açıklayınız. Evet, şimdi bu haber metnini okuyalım birlikte. Renklerin festivaline geri sayım. Holi, Hindistan. Bahar gelir de kutlanmaz mı? Hintliler bu soruya tabii ki kutlanır cevabını vermiş olacaklar ki baharın gelişini Holi Festivali, diğer adıyla Renklerin Festivali ile kutluyorlar. Festival adına yaraşır bir şekilde gerçekleşiyor. Hint halkı rengarenk toprak boyaları önce yüzlerine sürüyor, daha sonra ise birbirlerinin vücutlarına atıyorlar.
İnsanların üzerine dökülen, etrafa saçılan boyalar baharın gelişiyle başlayan çok renkliliği ve yeniden doğuşu simgeliyor. Festival bu yıl on üç Mart tarihinde başlayacak. Festivalin ikinci yani son günü renklerin günüdür. Günler önceden, günler önceden marketler ve sokaklar farklı renk boyalarla dolmaya başlar. Bu günlerde kırmızı, sarı, mor, yeşil, mavi gibi birçok rengi sokaklarda görmeniz mümkündür. Bu hem insanlara enerji verir hem de onları günler öncesinden festivale hazırlar. Festival dönemi toprak boyaları marketlerde bulmanız mümkündür. Ancak bazıları renkleri tesu ve tesu ve palaş adı verilen bitkilerden kendileri yaparlar. Evet, bu haber metnini okuduk. Hindistan'daki baharın gelişini anlatan bir, e, şeydi bu. Festivalin haber metniydi. Holi Hindistan. E, evet, sorumuzda ne diyordu arkadaşlar? Görselleri yorumlayınız diyor. Şimdi görseller çok renkli değil mi? Çok güzel, e, görseller var burada. Bütün renkleri, e, görebiliyoruz burada. Yeşiller, e, turuncular, morlar, rengarenk. Ve renklerin gelişini kutluyorlarmış renklerin festivaliyle. Haber metnini de böyle çok renkli fotoğraflardan seçmişler. Aşağıdaki fotoğrafta öyle çok renkli fotoğraflar var. E, bu fotoğraflar neden seçilmiştir? E, tabii çok farklı renklerden seçilmesi, ilgi çekici olması, e, haberin, e, daha cazip olması ve okunması için seçilmiştir tabii ki. Değil mi arkadaşlar? Haber metinlerinde özellikle bunlara dikkat edilir. E, şimdi, e, böyle bir haber metni, metnimiz var, bilgilendirici metinlerden. Geçelim şimdi diğer metnimize. Ve bu son metnimiz. Şimdi ben, e, bu metni size ödev olarak veriyorum. Okuduğunuz metinde renkler konuşturulmuştur. Siz de aşağıda verilen varlık kadrosundan en az ikisini seçiniz. Aşağıdaki duygulardan birini anlatan fable'ınızı yazınız. Evet, varlık kadrosu olarak tilki, karga, kuzu, kedi, çınar ağacı, gül ve kurt var. Bu varlık kadrosundan en az iki tanesini seçiyorsunuz. Duygulardan da kıskançlık, korku, sevgi, beğenme ve yalnızlık. Bu duygulardan da birini seçiyorsunuz ve hemen altına fable'ınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Fable'da Fable türümüz neydi? Hayvanlar konuşturulurdu burada. Bakın varlık kadrosunda da var. Yani e, hayvanlar ya da cansız e, nesneler konuşturuluyordu. Ve e, fable'ların hepsinde de bir mesaj vardır. Yani siz fable'ınızı yazarken başlığınızı bu kısma yazacaksınız. Ondan sonra fable'ınızı da yine bölümlere ayırıp böyle buraya güzel bir şekilde en güzel el yazınızla yazıyorsunuz ve tamamlıyorsunuz. Ve bu ödevi de en son bana gönderiyorsunuz arkadaşlar. Evet, renk çemberi metnimiz burada bitti. Bu hafta başka bir metin daha işleyeceğiz bundan sonraki dersimizde. Ödevi herkes yapıp bana gönderebilir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum, iyi dersler.